Tureks Turunç Madencilik İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi, halka arz oluyor. Tacirler Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi'nin aracı kurum olduğu bu halka arz, Yıldız Pazar'da işlem görecek. Kasım ayının ilk haftasında halka arz olacak olan şirketin bir lotu, on lira doksan yedi kuruştan satışa çıkacak. Eşit dağıtım yöntemiyle dağıtılacak olan halka arzda, T bir ve T iki bakiyeler kullanılabilecek. Dağıtım tablosu ise şu şekilde olacak. iki milyon beş yüz bin kişi katılırsa, yirmi dört lot iki yüz altmış üç lira. dört milyon kişi katılırsa, on beş lot yüz altmış dört lira olacak.